Yani bayağı bir sarıldık, dertleştik. Ben de ona anlattım. O da bana anlattı. Allah'ım ya Rabbim ya. Gelmeyecek diyor da bakın nereden gidiyor. Nereden gidiyor? Bak. Görüyor musunuz? Çaprazdan önüme çıkacak. Bak oradan da bakıyor. Böyle uzun yapamam ki. Bak oradan bakıyor. Önüme çıkacak bak şimdi. Telefon açık dursun da. Şöyle gideyim. Bak. Ben şu ileriden döneceğim. Şuradan döneceğim. Şuradan döneceğim. Bak o derenin oradan atlayacak. Bak. Şu anda telefon açık gidiyorum. Bak şu yoldan dönüyorum. Bak. Bak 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 nasıl gidiyor, nasıl gidiyor bak. Görebiliyor musunuz? Bak bak. Fişek gibi gidiyor bak, fişek gibi gidiyor ya. Kulakları yatıyor tabii. Bakın. Görüyor musunuz? Nasıl koşuyor? Nasıl koşuyor? Neden koşuyor sizce bu? Neden koşuyor? Ormanda hep yanıma geldi. Bak. Görüyor musun? Ya. Ya. Adamı tasmasını kestim diye, yiyecek verdim diye karnı da tok. Şuraya bak. Gitme oğlum, gitme. Gitme. Ya. Bak şimdi bu tarafa geçti. Gördünüz mü? Ya git arkadaşım ya. Hani konuşmuştuk. Hani konuşmuştuk. Bak köyün içine geldik ya. Hah. Gel buyur işte şimdi papatyayı bıraktım diyorsunuz. Papatyayı bırakma. Bunu al. Ne yapacağız? Ne yapacağız söyleyin, siz söyleyin. Ben ne yapayım? Benim barınağım yok, bir yerim yok. Belediye değilim.